Merhabalar. DM'e düşen diğer sorulardan biri de gözlerle alakalı sarı nokta hastalığı. Onunla ilgili bir bilgi paylaşımı yapmak istiyorum sizinle. Gözler bildiğimiz gibi hem dış dünyayı hem de içimizde yaşadığımız tüm duygu ve düşüncelerimizi aslında dışarıya yansıtan organımızdır. Bir bakıma hayata bakış açımızı, yaşam tarzımızı, hayatla olan ilişkimizi yansıtır da diyebiliriz aslında. Sarı nokta hastalığının en bilinen çatışmaları ise geri dönüşü olmayan olaylarla karşı karşıya kalma halidir. Yani bu ne olabilir? Bir ölüm olabilir, bir ölüme tanık olmak, bir binanın yıkılışı olabilir. Bir deprem anında mesela tanık olduğumuz, canlı canlı gördüğümüz bir binanın yıkılışı, bir yangın olabilir. Belki de bir geminin batmasına tanıklık etmiş olabiliriz. Bütün bunlar çatışmayı etkileyen faktörlerdir. İkinci bir çatışması ise en bilinen çatışmalarından katlanmakta zorlandığımız bir durum ya da acı karşısında kendimize hep neden ben hala buradayım sorusunu sorup yanıt bulamama halidir. Bunlar sarı nokta hastalığını ve gözlerde başka rahatsızlık programlarını da başlatabilir, tetikleyebilir. Çözüm şu olabilir: bu dünyaya geliş amacımızı ve hala bu dünyada bir rolümüzün olduğunu kabul edip benimseyerek daha iyiye gidebiliriz. İkinci bir şey ise varlığımızla etrafımızdaki veya sevdiğimiz insanlara sevgi ve ışık yansıtarak, ışığımızı yansıtarak onları varlığımızla onurlandırabilir, onlara yol gösterebilir, hatta ve hatta yaşanmışlıklarına tecrübelerimizle ışık tutabileceğimizi kabul edersek bu rahatsızlığı yenebileceğimizi düşünüyorum. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Diğer sorularınızı bekliyorum. Mümkün olduğunca yanıtlamaya çalışacağım.